Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi hoş geldin.
Hoş bulduk Muratçım, sağ ol.
Evet abi, 2-0'lık Gençlerbirliği maçı galibiyeti.
Evet.
Nasıl bir maç oldu? Hem kadroya yönelik, hem hocanın performansına yönelik, hem saha içine yönelik neler söylersin? Hocanın da iç sahadaki ilk maçıydı.
Evet. Ya hocanın performansı iki maçlık değerlendirirsek yani gerçekten gelişiyle zaten olumlu bir hava izlenimi verdi. Hem taraftarlar içerisinde, hem takım içerisinde, hem kamuoyunda okuduğumuz kadarıyla. Gelişi kendisini ifade etmesi, camiaya olan bakışını, duygu ve düşüncelerini aktarması falan onun hep artıları oldu. Camianın da artıları oldu. Gelişiyle zaten ivme kazandı Samsunspor. Bu da iki maçta beri takıma yansıdı diye görünüyor. Bakıyorsun iki maçtır gol yemeyen bir takım var. Bakıyorsun iki maçtır beri takım olgusunu sahanın içerisinde o öğeleri görmeye başladık. Ne görmeye başladık? Bakıyorsun takım topu kaptırdığı zaman takım halinde topun arkasına geçip savunma yapması, mücadele biraz daha ön planda olması, aralardaki mevkiler arasındaki kompak, mevkiler arasındaki birliktelik çok fazla gözüktü. Tabii ki eksiklikler var mıydı? Vardı yani eksiklikler. Maçın belli bölümlerinde gereksiz baskı yedik. Bir de Gençlerbirliği takımından. Gençlerbirliği takımı tam bize göre tam bir rahat bir takım. Bak önceki maçlarını da izledim Gençlerbirliği'nin. Çok fazla savunma yapmayan, çok fazla mücadelenin içinde olmayan, daha çok top oynamaya çalışan bir takım hüviyeti vardı. Aynı Altınordu gibi. Bu maçta da bunu gösterdiler. Erken bulduğumuz iki tane gol. Birisi defansının hatasından, birisi de yan toptan. Uzun zamandır bunun için beklemiştik bu stoperleri yan toplardan gol atsın diye bunlar transfer edilmişti. Çok da güzel bir gol attı Alim. Zor da bir gol attı aslında. Kolay gibi gözüken ama zor bir goldü. Çok da güzel bir gol attı. Dediğim gibi 2-0'ın rahatlığıyla da biraz baskı yedik. Baskı yedikten sonra da zaman zaman top bizde değildi. Karşı tarafı çok rahatlıkla oynatmaya çalıştık. Oynatmasına izin verdik. Ama nihayetinde tabii ki skorun avantajı ve görünen köy kılavuz istemiyor. Karşıdaki takımın maçı çeviremeyeceğini gören futbolcu kardeşlerimiz ona göre rölantiye aldı. Seyirci de zevk aldı bölüm bölüm maçtan. Biz de zevk aldık bölüm bölüm maçtan. Bunu süreyi biraz daha uzatabiliyorsa Samsunspor takımı, atıyorum yani bunu oynadığımız bölüm bölüm oyunlar bir 15-20 dakikaysa bunu bir 25 dakikaya 30 dakikaya çıkarttığımız zaman hem bu skora da yansıyacak, hem futbola da yansıyacak, hem görselliğe de yansıyacak diye düşünüyorum. Ya maç aldıktan sonra zaten her şey moral yerine geliyor. Muratçım, şimdi bunca yıl futbol oynadık. Sen de bunca yıl gazetecilik yaptın. Gol olmazsa zaten maçı alamazsın. Bu kadar şey, gol çok önemli bir şey, hamle çok önemli bir öğe. Bizde de sağ olsun birazdan geleceğiz işte Tank yani çok iyi işler yapıyor. En azından maçın içerisinde çok iyi, kendince iyi mücadele ve gol yollarında çok fazla gözüküyor. Fiziği de çok iyi. Şu anda biraz daha oturursa, kuvvetlenirse çok daha iyi işler yapacağı kanısındayım. Onlara tek tek herhalde sırayla geliriz.
Evet, Tank'la devam edebiliriz aslında. Samsunspor'un son dönemde en çok aradığı forvet tiplerinden biri Tank.
Evet.
Özellikle bitiricilik noktasında gol vuruşları da çok iyi.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl buluyorsun Tank'ı? Neler söylersin onun için?
Şimdi tankı görünce aklıma şey geliyor. Ağır siklet boks maçları geliyor. Oradaki ağır siklet boksörlerine bir bakın. Genelde ağırlardır ama vurdular mı indirirler. Çok boşa yumruk sallarlar ama vurdukları da çok isabetli olur. Direkt dağıtır. Şimdi tankta da onu görüyorum ben. Ağır gibi bir pozisyonda görüyorum. Stili ağır ama toplara çok iyi vuruyor. Nerede duracağını çok iyi biliyor. Tecrübeli. Gol noktalarında çok iyi kokluyor. Gol yüzdesi çok fazla bir futbolcu kardeşimiz. Zamanla üstüne koydukça, tam fizik kondisyonun iyi olduğunu düşünmüyorum. Zamanla üstüne koydukça inşallah sakatlanmaz. Samsunspor çok şeyler faydalanacak diye düşünüyorum ondan.
Evet, bir de geçen hafta yine Hakkı abiyle birlikte Novikovas'tan bahsetmiştiniz. Hüseyin Hoca bu hafta ilk 11'de Novikovas'a şans verdi. Nasıl değerlendirebildin mi sence şansını?
Ya Novikovas bir iki önceki maçlara nazaran, yani girdiği, oynadığı süreler, dakikalar göz önüne alındı. Bu maçta biraz daha hareketliydi. Ama bildiğimiz Novikovas mı? Kesinlikle değil. Yani çok daha ekstra işler yapması lazım. Ben onu Erzurum'da da seyrettiğim maçlarda, iyi oynadığı maçlarda inanılmaz skora katkısı olan, her an oyunun neticesini değiştiren, oynayan ve oynatan bir futbolcu profili benim gözümde devamlı seyrettiğim için şu ana kadar onu görmedim. Ama biraz daha hareketli, biraz daha sanki oynama isteğini artırmış bir futbolcu profili çizdi. Yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Aynı şekilde keza Bodrin için de aynısını söylüyorum. Yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. Biraz daha hareketli oldular ama onlardaki sıkıntı şu. Bodrin'de, Novikovas'ta Muratçığım koşmuyorlar. Çok fazla koşmuyorlar. Ben de zamanında top oynardım, koşmazdık. Ama biz ileride iş bitirdik. İleride iş bitirdiğin zaman orta sahaya çok fazla yük binmiyor. Atıyorum önde bastığın zaman, önde rakip takımı kendi sahasına yıktığın zaman arkada çok rahat ediyorsun. Onlar da üzerine gelemiyorlar. Şimdi sıkıntı şu. Eğer önde işler iyi gitmezse, iyi işler yapmazsan çok rahatlıkla gelir o arka taraf. Bu sefer orta sahaya ve defansa çok yük biner. Bizdeki sıkıntı o. Zaman zaman bölüm bölüm koşmadıkları için Novikovas ve Bodrin mücadeleye girmedikleri için hem orta sahaya hem bizim defansa çok fazla yük biniyor. İşte Allah'tan iki tane çok rahatlıkla gol attık da maçın bölümünü daha uzamadan erkenden maçı bitirdik. Yoksa erken bulamasaydık golleri çok daha farklı olabilirdi. Çünkü hani bir tanesini bizim rahmetli Erdoğan hocamız her zaman söylerdi. Takımı tamam bir kişiyi tolere eder ama ikinciyi tolere etme şansı olmaz takımların diye. Şu anda bizde iki tane futbolcu var. Eğer iyi işler yapmazlarsa iki tane futbolcuyu tolere edemez bizim takım. Ondan dolayı biraz daha üzerlerine koymaları lazım performans açısından.
Bir de şeyi sormak istiyorum. Geçen hafta sakatlığı nedeniyle oyundan çıktıktan sonra Yunus Emre Alem ikilisiyle devam etmişti Bandırma maçında. Bu hafta da Yusuf Abdioğlu'nun sakatlığı nedeniyle Yunus Emre Çift ve Alim Hüseyin ikilisi stoperdeydi.
Hı hı.
Bu ikiliyi nasıl buldun?
Vallahi ben iyi buldum. Son derece yerinde hamleler yaptı. Yunus Emre'nin ayakları zaten iyi. Duran uzun topları da çok iyi atıyor. Ondaki bir sıkıntı gelen yan toplarda sıkıntısı var. Zamanlama hatası yapıyor bize gelen yan toplardaki pozisyonlarda sıkıntısı var. Onu geliştirdiği zaman bence çok iyi yerlere gelecek. Kendine bakması lazım. Bu ara geçen sene bir ara full oynuyordu. Full oynadıktan sonra biraz temposunu düşürdü. Demek ki kendine bakmıyordu. Gençlerdeki sıkıntı bu. Yeterli görüyorlar kendilerini. Yeterli gördün mü kaybettin kardeşim. Bu kadar net. Nasıl olsa ben oynamaya başladım. Buranın yıldız oyuncusu. Olmaz. Daha çok sular geçecek senin yıldız olman için. Onun için kendine bakması lazım. Çok çalışması lazım. Elinde şu anda gerçekten gençlere önem veren bir hoca var. Öyle bir şans da gelmiş. Bu şansı şu zamanda değerlendirmesi lazım. Bir iki maçtır geçen hafta girdi. İyi şeyler yaptı. Bu hafta iyi işler yaptı. Üzerine koya koya giderse bence iki stoperden birinin Yunus Emre olması kesin diye gözüyle bakıyorum ama performansını üzerine koya koya gitmesi lazım. Alim için de bir iki cümle söyleyeyim. Biz bunun işte bu tür stoperlerden bunları bekliyoruz. Şimdi yan top bakıyorsun sezon başından beri sayısını hatırlamadığım yan top, sayısını hatırlamadığım kornerler attık Samsunspor olarak. Belki de en fazla korner atan takımlardan birisiyiz ama bir tane doğru dürüst pozisyon yakalayamadık. Bırakın gol atmayı, tehlikeli pozisyon yaratamadık. İşte ilk defa çıktı ortaya Alim. Orada da çok da güzel bir vuruş yaptı. Biz ondan bunları bekliyoruz. Yusuf'tan bunları bekliyoruz. Anlatabildim mi? Çünkü skoru değiştirmeleri lazım. Stoperlerin puanlamalarda ekstra işler yapacak ki stoperler şampiyonlukta emin adımlarla yürüyelim. Bunun örnekleri geçen sene Ümraniye'de oldu, Ankaragücü'nde oldu.
Evet, yani sezonda 4-5 golü olması lazım bir stoper.
Bizde de örnekleri fazla olması lazım. %100. Golden ziyade o attığı gollerin skoru değiştir, skordan ziyade puan olarak hanemize dönmesi lazım.
Bu hafta hoca eski takımına karşı mücadele edecek.
Evet.
Altınordu'yla oynayacağız deplasmanda. Onlar da eski formlarında değiller.
Hı hı.
Ama yine de genç bir takım, mücadele eden bir takıma karşı oynayacağız.
Evet.
Altınordu maçı ile ilgili neler söylersin son olarak?
Şimdi Altınordu genç takım. Biz yıldızlarla dolu bir takımız. Yani aslında şu var. Yıldızlarla çalışmak çok zor değildir aslında Muratçığım. Bazıları diyor ya yıldızlarla çalışıyorsun çok zor, bunları takım yapmak zor. Tabii takım yapmak zor ama aslında hocanın elinde çok büyük alternatifler oluyor yıldızlar olunca. Yıldızlarla çalışmak çok zor değil. Asıl olan yetenekli, yeteneksiz olup kendini yıldız sanan <laughs> futbolcularla çalışmak. Sıkıntı bu. Şimdi bizde çok fazla yıldız var. Karşı tarafa bakıyorsun çok fazla genç var. Tabii ki hoca eksilerini artılarını yıllarını geçirmiş olduğu bir takımı ne olduğunu biliyordur. Onu söylemeye gerek yok. Ama sonuçta bunu uygulayacak olan sahanın içinde futbolcu kardeşlerimiz. Artısı var mı? Evet. Eksilerini, artılarını illaki hafta içi boyunca hocamız anlatacak. Altınordu'yu geçen dün izleme fırsatı buldum. Eski Altınordu değil bu. Bu kesin yani. Ama şu konumu da burada olması için yeterli bir konumu değil. Yani hak etmiyorlar bu yerde olmayı da. Dün Tuzla'yı yendiler ama 10 kişi kalmış. Çok erken kalan 10 kişi kalmış bir Tuzla'yı yendiler. Onun için bir ölçü olmaz. İçerideki maçlarda çok tempolu oynuyorlar. Çok ekstra bir varyasyonları yok. İşte dediğim gibi bir tane Ahmet diye bir futbolcuları var. Ondan sonra bir santraforları çok yetenekli. Gerisi hep genç, mücadele eden, koşan genç evlatlar. Güzel bir maç olacak. Biz eğer mücadeleyi aynı keza Altınordu kadar yaparsak biz kesinlikle usta ayaklarla bu maçı aynı Gençlerbirliği maçı gibi çok erken kopartıp rahat bir maç izleyebiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.